Etrafa bir kap su bir kap yemek reklamları koyan bu alet, aletleri yeme, onlara yemek aletlerini kuran aynı şirket mi acaba? Çok merak ediyorum. Veya hastanenin <coughs> restorasyonundan sorumlu, camilerin restorasyonundan sorumlu. Ha? O adam mı kapıyor? Hepsi kedi otu. Okul etrafı çünkü. İçine girsem neler bulacağım. Arkaslara girsem neler bulacağım. Ana caddeden bile kaçınmamışlar. Her yer. Her yer. Bunlar bu işleri korkusuzca yapıyordu ve sizin cahilliğinizden. Evet, bu şeytan büyücülere hizmet etmek isteyenler çok, gördüğünüz gibi. Harry Potter'le büyümüşler. Büyücülük yeni din. İçinde kurbancılık var, uyuşturuculuk var, hamsterlık var, hayat kadınlık var. Ne ayıp varsa o var, ne günah varsa o var. Yeni din bu. Bir örgüt gibi kutuplaşmalar, bir insan seçip saldırmalar toptan onu yok edinceye kadar veya aklından edinceye kadar. <coughs> Yeni din bu. Evet, devam edin bakalım. Devam edin, ses yok. Ses yok, bu kedi otlar yetmez. Bu kadar ölüler yetmez. Devam edin. Evet. Merdivenler. Devam edin. Bu kadar hastalık yetmez. Bu kadar kanserler yetmez. Salgın yaratın, salgın. Yok edin bu aptal milleti de. Sizden yanayım cadılar. Bütün cadı ya. Bütün cadı kedi otu. Neler döndüğünü bilin. Bilmiyorsanız tekrar söyleyeyim. Bunların hepsi, hepsi kedi pisliğinden gelmiş. Üşendiğinden bitmiyor. <coughs> Toksoplazmalı kedi pisliğinden. Geldikleri yer bu. Kuş, erkek, kuşları, uçan önü yok. Hiç.
Saldırmadıkları dükkan yok. Demirciyi bile. Neden? <laughs> Sahiplenirler be dükkanları. Attıracaklar. Yeni kirazı yeni soyacak kişi. Yeni yüksek fiyat. Boş geçtikleri hiçbir dükkan yok. Market veya veya restoran veya büfe her yer parazite, toksoplazmaya boğulacak. Hale bakın. Ve ne şimdi? Sinek yok. Aldığın her karpuz sağlam. Aldığınız sebzeler iki günde çürümüyor. Çünkü bu sinekler yok. Evet. Fakat bizim eve bak. Devam ediyoruz. Evimize yaklaşıyorlar. Geçiş yoluna da olur yani. Alın bir pislik. İkinci pislik. Rüzgar böyle üflüyor. Evet. Büyü bu büyü, cadı büyüsü belli. Romanya örneğinden aynen böyle liderlere saldırdılar. Bokla, çişle, pislikle, sinekle, sivrisinekle, asit fışkırtıyla, o bitkilerden türeyen bin bir çeşit böcek türü, sinek türüyle.